Ile Fransız proletarya isyanı. Fransa zaten bitti ya. Fransa'yı o saatten sonra bir daha kimse <laughs> kurtaramaz. İflası miflası da yedi. Avrupa'nın ortasında iflas yemiş şeyi hayatta tutmak zor. Biz gemileri fullleyelim de bari Rusya'ya Musya'ya savaş açarız. <laughs> Monarşiyi destekleyenler. Güzel. Artık filomuz da var. Bir sonraki savaşı patlak verebiliriz. Gerçi filonun toparlanması biraz sürecek burada ama. Ah, bir deniz komutanı daha. Yine mi seçim geliyor ya? Nasıl birleştiler bunlar? Otoriter, demokrat. Abi otoriterle demokrat nasıl tek partide birleşir ya? Ah. Bir tek Türkiye'de olmuyor mu? <laughs> Nasıl olabiliyor bu? Şu an kafam çok karıştı. Allah Allah. Sendikalar %25 olmuş bu sırada. Aşırı güçlüler de. Abi buradan parlamenter cumhuriyet çıkarttıramam gibi ona. Kendi başına dener de. Siyaset yapmayalım lütfen. Siyaset yapmıyorum. <laughs> Gemiler 94 oldu. Bu gemiler doldurulana kadar herhalde biz Rus savaşını biraz zor göreceğiz ama hadi hayırlısı. İyi, bunlar kendi başına böyle kalabiliyorlar. Yanlarına ekstra bir şey almaya gerek var mı? Bence yok. Yani burjuvaziyi alıp belki şey takılabilirdi kafasına. Komünist geldi lan direkt. Öncü partici pardon. Pardon. Öncü partici. Da bunlar niye hepsi müdahalecilik istiyor? Abi siz nasıl gerizekalı adamlarsınız? Ne müdahaleciliği ya? Şerifi de kov. Git lan buradan. Görmesin gözüm bir daha seni.
Milyon organizasyon niye düşük? Ha, sürekli yeni gemi geliyor diye. Şu an 100 gemideyiz. İyi ya, biz açalım savaşı. Kov diplomatları. Bu final savaşımız nasılsa. Zaten az bir süre var. Buradan sonra save'in daha çok içinden geçemem diye tahmin ediyorum. 40 biraz fazla oldu ama. Onları verdikten sonra bir de şey yapmam lazım benim. Topçu döküm evi. Sokoto'ya darbe mi lazım? Bitsin artık şu darbeci zihniyet. Ne darbesi kardeşim? Kaçıncı yüzyıldayız? Gelişmiş şeyde. Oy. Sanat Akademisi üretim hacmi arttı. <laughs> İşte Sokoto be. İşte Sokoto. Krakatau patlaması. Bizi etkilememesi lazım sanki ama. Bizi de mi etkiliyor? Yok. Belki dedim bir iki yerden bizi vuruyorsa. Pek beklemiyorum Krakatau'nun bizi etkilemesini ama. Tamam, bunları da bastığımıza göre Rus Senegal hala mı? Nötrdeyiz. Niye savaş açamıyorum? Rusya'ya mı savaş açmam gerekiyor? Galiba Rusya'ya savaş açmam lazım. Emin değilim. Heh. Rus Senegal'in hükümdarlığını komple alalım. 41.9. Fena değil. Oh, bu ordunun fiyatı beni benden alacak birazdan. Çok fazla bastık ya. Özellikle topçu insan gibi <laughs> basmamız lazımdı. Darbe mi? Oğlum abuk subuk şeyler yap. Otokrasiyi geri geçirecek herif darbeyle. Lan sen kırsal kesimsin. Kendine gel. Kendine gel, ne darbesi? Kırsal kesim darbe mi yapar ya? Pasifist. Koloni işlerinin kaldırılmasını istiyordu. O da başka dertleri var. Neyse, iç işlerini biraz geliştireyim. Belki arka planda yeriz onu. İyi, direkt söndürdük. Güzel.
Gelin bakalım sizi bir savaş gücümüzle tanıştıralım Rusya. Yok öyle. İngiltere'yi çağırabiliyormuşum. Abo. Ne istiyor benden? Kuzey Kamerun'u istiyor. Togo, Gana'yı istiyor. Toprak yok anam, toprak yok. Başka ne verdirebilirim? Ateşkes. Tahiti'yi nasıl aldı ya bu? Tahiti neresi diye merak ederseniz Tahiti burası. Oyuna 1.3 patch'inde eklendi burası. Fransa'nın altında o. Nasıl Rusya'nın altına geçti ben de bilmiyorum. Hadi bir de tazminat ver. <laughs> Oyun bitiyor diye. Ne bileyim, ne yapayım? Finlandiya'yı özgürleştir. Baltık, Letonya, Polonya'yı da özgürleştiriver ya. Birkaç tane özgürleştirelim olmadı. Ukrayna yok, Kazan var. Şu organizasyon niye sıçtı? Ey. Çok da kötü komutanlar geliyor ya. Bunun şeyine bakmayı unutmamız kötü oldu. Hızlı topla, hızlı. Öleceğiz yoksa. Yalnız oyun ne kasıyor? <laughs> Bayağı bildiğin deli gibi kasıyor. 138K. Otomatik makinalı tüfekler geldi. Maxim silahı mı? %20 savunma veriyor orduya. 169'la delemiyoruz yalnız insan sayısı yüzünden. Oha. 135 savunuyoruz ama. Burada ne oluyor? Burada penaltılı vuruyoruz ama sayımız var. Ne kullanıyor bunlar? Siper piyadesi var, atlı piyadesi var. Burada niye 135 şey diyor? Ha, bizimki bu. Ha, burada komutansız girmişiz. Oo, iki taneler tabii. Çok kalabalık yerde çok az komutan. Hem titiz hem yaman savunmacı, çok iyi. Da şu çok kötü ya. 169 vurup 112'yi delememek.
Neyse, şu tarafa atarsak buraya da yetişir herhalde. Bizim konvoyları da vuruyorlar. Ne demek? Gel bakayım şuraya. Rusların bütün ordusu burada. Oradan besliyor orduyu. Oo, 163. 96'ya karşı. Vur anam vur, kafasına kafasına vur. Gemileri de döveceğiz inşallah da. Gemilerde pek sayı önemli gemilerde. Çok fazla amiralim var. Şu ortadakini aslında atmamız lazım. Ortadakinin bir bonusu yok. Bir de sayıyı 3'e böldüğü için gemi sayısı daha az giriyor şeye, deniz savaşına. Neyse, ikisini de dövdü. Bir savaş daha, bir iki savaş daha döverse zaten bitiyor amiral. Bir tane amiral kalmış. Onda da şimdi dayağı boğacaklar. Vay, hata yaptım beyler, panikle geri çekiliyorum <laughs> demiş. Nasıl yine komutan yok ya? <laughs> Ulan 4 tane komutan var, yetmiyor. Komutansız giriyoruz hala savaşa. Şu tarafı itip acilen orduyu aşağı çekmem lazım. Burada sayıca çok fazla ordusu var. Ah, dayak yedi filosu. Yürüyün. Biri akına gitsin bu sırada direkt. Yanmalı motor. Geldiğine göre arabalara geçebiliyoruz artık. Peki. Şey bir bakayım. Hepsinde geçirmeyelim otomobili de. Bunlar da çok az olacak geçirdiğimiz takdirde. Petrol yok diyor. Petrol olması lazım ya. Ben yaptım diye hatırlıyorum. Acaba bitmemiş olabilir mi? Bitmiş. Fulle bunları da. Bunu niye bulamıyoruz onu anlamadım. Hah. Vur oğlum. Kafasına kafasına vur. Güzel. Üst taraf bitmek üzere. Lorke lorke. Tamam. Şimdi ordularım birleşiyor. Hadi bakalım. Şimdi konuşalım. Maydanozun faydaları üzerine hasbihal. <laughs> Tarımları azalt. Yerine vergiler ekle. 53K mı? Oh. Bunun yerine lükslere vergi ver. Biraz kırpayım şeyini. Ekonomiyi yoracak çünkü uzun vade. En kötü ihtimalle bütün hükümleri kaldırıp full vergiye abanacağız gidişata göre. Şu anlık bu kadar idare ediyor. Birazcık topçu da silebiliriz şeyi dengelemek için. Fiyatlarımız iyi gerçi. Otomobil satıyor şu an. İyi, geçir hepsini otomobile geçir. Geç. İnşa da yap. Vergiyi kökledim zaten şu an yetmiyor. Önce bir eve dönüp gemileri bir tamir ettirip ondan sonra vurmaya devam edelim. Bunlar yine başladı yağmalamaya. O kadar hızlı tamir olup geri geliyorlar ki bir anlamı kalmıyor. Yani adamın filosunu vurdum. Şurada yağmaya gidemiyorum çünkü herif zaten burada bekliyor tekrardan. Yine gidip bununla kapışmak zorundayım o yüzden. Ya da konvoylarımı vuracak adam deli gibi. İyi, buradan da atmaya başladık. Alıyoruz Rus Senegal'i. Kauçuk akını. Oo, filo dayak yedi. Kardeşim ne demek? Vurun şunları ya. Sokoto rules the waves'di. Motomuz bu değil miydi? Oo, toplu ulaşım. Kükreyen motorlar. Daha fazla otomobil. Evet. Buna ben de katılıyorum. Daha fazla otomobil. Çıkarma atacaksak bunu bu sırada 100'e kadar indirebilir ya da 40'la sen bunu. Giderim çok fazla zaten. Benim de işime gelir. 120'ye 70 yap bunu da. Tamam, biraz sayıları indirdik şimdi. Çıkarma geliyor bu sırada. Ha, Fransa sürekli değişiyor zaten ya. Çok ciddiye alınacak gibi değil. Vur kafasına. Vur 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 vur. Tamam. Bizim filoyu yalnız durdurmam lazım. Filo yaralı diyecektim. Yine çatışma girdi. Ama içi boş filonun. Adam kalmadı. Geri çekmem lazımdı. Çekemeden yine şeye soktular. Aynen şu ikinci amirali kesinlikle atacağım şeyden.
Şu deniz rotası stratejisini de ver. Manpower'ı bayağı yavaş şey yapıyor, toparlıyor. Bölgede galiba manpower yok kıyı bölgelerde. Emin de değilim. Benin falandı galiba oralar. Benin, Yoruba buralar önemli benim için. Yoruba'da var. Benin'de de var aslında. İşe alımı yavaş gibi. Gözcü kruvazör gelmiyor. İyi hadi yapıştır. <laughs> Onu da yapıştır. Güzel. Bunları dövdüğümüze göre ben artık orduyu bir çıkarmaya göndereyim. Estonya'dan bir çıkalım bence. Bunlarda da mı yine komutan gidik? Komutan gidiyor, yerlerine gelenler de çok kötü geliyor ya. Gerçekten çok kötü komutan trait'leri geliyor maalesef. Ve çok kumar bir mevzu aslında komutan trait. Kötü oldu mu yapacak bir şey de yok. Ana gemim daha fazla diyor da bir şey değil o, merak etme. Üretim sayısı aynı. Sadece bunlar daha erken sahaya indiler. Şu an 67'ye 69 daha yapılacaklar var. Evet. Rus'un Afrika topraklarını direkt şeye altımıza düşüreceğiz. Mahmuzlama manevrası. Sonra bilmiyorum, bu kadar modern demir gemilerde mahmuzlama yapılır mı ki ya? Yani çok demir israfı gibi çünkü de hani düşününce. Mahmuzlama manevrası yapıyorum beyler. Kaçta kaç oldu? 1'de 1. Hadi aslanım bir daha. Hala daha buraya çıkartma deniyor. Dene. Ben çıktım bile senin karana. Hadi bakalım. Umarım 81'lik burada tutunup itebilir. Biraz sayıcı az çünkü. Önüne koyacak. Benim de arkada adam bırakmam lazım.
Ver coşkuyu. 40 piyade versem tutunur bence. O da olabilir. 40'a 40 aktar. 50'ye 40 oldu. Olsun. 100 kişi tutar anakarayı. Yetişir mi bilmiyorum ama savunuyoruz. Teknolojik üstünlüğümüz var Ruslara karşı. Sayısal üstünlük sağlamak biraz dert. Battal abuk subuk haberler veriyorsun, tamam komik ama bunu gerçek algılayabilecek insanlar var. Lütfen yapma. Rica ediyorum. Yani sınırını bul. Sınırını bularak yaparsan sıkıntı yok. Sınırını bulmadan yaparsan sıkıntı. Sokoto fotoğraflarımı yayınlayın. Tamam, İhsan'ı öldürebilirsin. 20'ye 16. Ulan ne güzel vuruyor orduya bak. <laughs> Cayır cayır. Bir de uzman saldırı planlayıcısı falan olsa herif. Neler neler yapacak da. İşte öyle bir şeyi yok. O kadar şanslı değiliz komutan departmanında. Biz niye daha gerideyiz skorda? Çünkü almak istediğimiz yerlere tamamen almış değiliz. Aldıktan sonra skor kazanacağız. Radikal nüfusumuz %11. Onun %2. Oradan ben 0.23 kazanıyorum. O 0.05 kazanıyor mesela. Onunki artacak işgal altında olduğu için, benimki artmıyor. O daha hızlı kaybetmeye başladı şu an şeyi, skorunu. Ama hani temel sebep bu. Sen oraya bir 40'a 40'a 40 yok. 30'a 30 daha aktar o zaman. Oradaki orduyu büyütelim.
İkinci orduyu aktaramıyorum başımıza bir şeyler gelecek diye. Yolda da bizim konvoyları vuruyorlar. Şunları da avlamam lazım. Keşke çıkartma yaptığınızda o konvoy rotasını otomatik falan korusa da. Hiç ikide bir gemi dövmekle uğraşmasak. Ya da gemi şimdi yeni yapacakları patch'te, bu patch değil bundan sonraki patch'te şu gemiyi biraz daha önemli hale getirecekler. Hani patladı mı daha büyük bir kayıp haline gelecek falan. Onu yapsınlar da yani şöyle gemi kovalamakla uğraşmayalım sürekli. Şey gibi, kedi fare gibi gemi avlıyoruz. Tam ta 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 tam tam. Mesela Hoy'da vurdun mu vuruyordun. Hani kedi fare kovalamacası oluyordu ama vurdun mu vuruyordun en azından. Burada vuruyorsun, adam bir hafta sonra geri geliyor ben geldim diye. Ta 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 tam tam tam. Bu ne lan böyle? <laughs> Bremen yeni bir cumhuriyet tipine mi geçti? Ne yapıyor? Ta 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 tam tam tam. Göçüyor Rusya, göçüyor, göçüyor, göçüyor. Tam ta tam. Nerede? İç Moritanya. Moritanya nere be? İnşaat bayağıdır duruyordu. Çalıştırın bari. Selam. Hoş geldin. Konvoylara refakat ediyor. Hiçbir yerde konvoyumu vuruyor gözükmüyor ama nerede yağmalanıyor benim konvoy acaba yine? Burada yağmalamıyorsundur inşallah ya. Bu da refakat. Oyun multiye gemi savaşın verdiği heyecanı çok az şeyden alıyorum. Çünkü geminin bir kıymeti var. Yani patladı mı gidiyor o filo. Burada öyle bir şey yok. Gemiyi vuruyorsun, bir hafta sonra tamir olup ben geldim diye geliyor tekrardan. Neyse, konvoyumuz şu anda bir şekilde vuruluyor. Ben vurulduğu herhangi bir yer görmüyorum. Ha şu 13 tane gemi. Yoruba'ya çıkartma geliyor. Korursunuz 41 kişi bence. Oha, 137 kişi çıkmaya geliyor. Onu koruyamayız. Bunları vurup çekilelim oraya.
Koşun. 40 kişi 130 kişiyi savunamaz ya. Savaşa sayıca da çok daha kalabalık girebilir. Gerçi gemi sayısına bağlı, o da her türlü dayak yiyormuş. Kabul etmez mi barışı? Kabul edebilir de oyun bitecek zaten 3 sene. Etsin mi? Etmiyormuş. Az kalmış. Güzel. Takır takır çöküyor Rusya. Sokoto ile Rusya'ya da çıktık ya, daha ne isterim be. Base gidiyor, Allah'ını seven <laughs> defansa gelsin. Darfur'da petrol çıktı. Oo. Çöl möl demez, demokrasi getirirler şimdi oraya. Vasal ülkelere yatırım geliyor. Dış yatırım. O da yine şeyde olacak. Sphere of Influence'da olacak. Tam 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 tam. Ya hero ya mero. Hadi ulan. Aa, ne direniyor? Ekonomim göçüyor. Petrol olmasa dünya nasıl bir yer olur? Aa, vallahi nefes rahat alabilir miydik bilmiyorum da. <laughs> Fosil yakıtlar üzerinden. Ebu Bekir 18. ayın kutlu olsun. Aleykümselam. Mustafa postayı koydun. Tan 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 tan. Oğlum orduya hala limit yetmiyormuş. Yine komutansız kalıyoruz. Vay arkadaş ya. 4 tane komutan var. Daha fazla da ekleyemiyorum zaten orduya. Yapacak bir şey yok yani. Haşırt! Litvanya çıktı, Polonya çıktı, Kazan. Kazan biraz daha aşağılardır diye ummuştum. Yukarıdaymış, çıktı. Ne oldu? GDP'si çok ufak etkilendi bu sırada. Neredeyse hiçbir şey vermemiş demek ki heriflere. Sokoto Senegal'de artık bizim altımızda. Hadi bunu da bir de ilhak edelim bari, tam olsun. Tam da ta tam da tam. Direkt ilhak etmemiz güzel iş yalnız. Tam tam ta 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 tam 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 ta ta tam. Igor mu?
O terhise düştü. Zırt. Yetişebilecek mi? Yetişemeyecek galiba. Keşke şuraya 5-10 diye seçenek gelse de tık tık tıklayarak hemen halletsek ya. Feminist komutan. Neyse vardık. Hadi lan oyun bitmeden alın şuraları çabuk. Zaten tank yapan şeyi göremedik. Uçak, tank göremeden gideceğiz. Komünlere <laughs> girmedik. Gidemedik. 34. Dam da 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 dam dam. Aktaralım oyunu. Dan da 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 dan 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 da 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 dam dam. Bıyıklı ressam falan yok. Oh. Ve badabim badabum size Sokoto'yu sunarım.